Şimdi fonksiyon dediğimiz şey aslında herhangi iki küme arasındaki bir eşleştirmedir. Birisi A kümesi, diğeri B kümesi. Bu iki küme arasında meydana gelen eşleştirmeye biz fonksiyon diyeceğiz. Tabi belli şartları sağlıyorsa. İki tane, daha doğrusu bir tane şartı var. Özetle bir tane denilebilir. Eğer o şart sağlanırsa bu eşleme bir fonksiyon olacak. Şimdi bir kere fonksiyondan söz edebilmek için iki tane kümenin olması gerekiyor. A kümesi ve B kümesi diyebiliriz. Ama isim önemli değil. Herhangi bir şey olabilir. A kümesinin bir takım elemanları olacak. Diyelim ki elemanları şöyle olsun. A, B, C, D gibi. İkinci kümemizin de bir takım elemanları olacak. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu şekilde ilerliyor olabilir. Eşleştirmelerimiz şöyle gerçekleşir. Mesela A sayısı 1 sayısına gidecektir. A sayısı 1 sayısına. Tabii A sayısı başka sayılara da gidebilir. O da başka bir fonksiyon olur eğer şartları sağlıyorsa. Bu tarz eşlemeler gerçekleşecek iki küme arasının elemanları arasında. Şimdi B'miz 3'e gidebilir, 2'ye gidebilir, 5'e ya da 1'e de gidebilir. Bu tür eşleştirmelerde eğer birinci kümemizde, yani şuradaki kümede boşta hiç eleman kalmıyorsa, boşta hiçbir eleman kalmıyorsa ve bir elemanın şöyle birden fazla eşi oluşmuyorsa biz bu yapıya fonksiyon diyeceğiz. Ki buna bağıntı denir aslında. Fonksiyon olmayan yapılara da böyle eşlemelere bağıntı deniyor. Bunlardan bir takım özellikleri sağlayanlara fonksiyon deniyor. Fonksiyon olması için bizim iki tane şartımız var. Birincisi ilk kümedeki bütün elemanların kullanılması, boşta hiç eleman kalmaması. İkincisi ise böyle bir eşleme olmaması, yani birinci kümenin herhangi bir elemanının iki kez kullanılmaması, iki farklı eşlemeye tabi tutulmaması. Şunu siliyorum mesela, burayı siliyorum. Eğer şöyle bir yapı ortaya çıkarsam, diyelim ki B 3'e gitmiş olsun, C 4'e, D de 5'e gitmiş olsun. Biz buna fonksiyon diyeceğiz. Çünkü birinci kümenin bütün elemanları kullanıldı. Herhangi bir elemanı da birden fazla kez kullanılmadı. Bu nedenle şu ifade, buradaki ifade fonksiyon olacak. Bu ifade fonksiyon. Burası bir fonksiyon. Şimdi bir de olmadığı örneklere bakalım. Fonksiyon olmayan örneklere bakalım. Şöyle bir yapı olabilir. A kümesi, B kümesi, elemanlar aynı olsun. A, B, C, D şeklinde olsun. Burası yine 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Şimdi eşlememiz şöyle olsaydı, diyelim ki işte A 1'e gidiyor, C 2'ye, D de 5'e gidiyor diyelim ki. Bu ifade fonksiyon değildir. Fonksiyon değil. Fonksiyon olmama nedeni de şurada boşta eleman kalması. Burası boşta kalmış B sayısı.
Boşta eleman kaldığı için fonksiyon olmayacak. Veya şöyle bir durumda olabilirdi. Burası yine A kümesi, B kümesi. Şurası A, B, C, D. Burası 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Eşleme şöyle de olabilirdi. İşte A1'e gitmiş olsun. B2'ye gitmiş olsun. C3'e gitmiş olsun. C4'e gitmiş olsun. D de 5'e gitmiş olsun. Bu ifade de fonksiyon değil. Fonksiyon değil. Fonksiyon olmama nedeni de C'nin iki kez kullanılmış olması. Yani C hem 3'e gitmiş hem 4'e gitmiş. İki defa eşlemeye tabi olduğu için iki kez kullanılmış. İki kez kullanıldığı için bu ifadede, bu yapıda bir fonksiyon değil. Genel hatlarıyla iki şekilde olmama durumu söz konusu olabilir. Yani fonksiyon olmayı engelleyen iki durum olabilir. Böyle ikili eşleşme ya da boşta kalan eleman olması. Bunun haricinde eğer birinci kümenin bütün elemanları birer kez kullanılıyorsa biz bu ifadeye fonksiyon diyeceğiz. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta fonksiyon konusunda? Şimdi şöyle tekrar şu tarafa geçiyorum. Tekrar burayı açıyorum. Şimdi tanımı bu. Fonksiyon bu şekilde tanımlanır. Genellikle böyle F gibi, G gibi küçük harflerle gösterilir. F, G, H gibi. Burada bir takım tanımlamaları söz konusu. Biz az önce iki tane küme çizmiştik. A ve B kümesi gibi. Bunlardan birinci kümeye yani A kümesine tanım kümesi denir. Tanım kümesi. İkinci kümeye değer kümesi denir. Bir de ikinci kümede bizim elemanlarımızın eşleştiği elemanların bir kümesi vardır. Bütün elemanlarla eşleşmeyebilir. B kümesinin bütün elemanları kullanılmayabilir. Böyle boşta elemanlar kalabilir. Oradaki elemanlar da görüntü kümesini oluşturur. Buna da görüntü kümesi denir. Burada gördüğümüz ifade bir fonksiyon. Şu tarz eşleşmede bir mahsur yok. Yani hem A hem de B iki sayısına gidebilir. Sorun A sayısının hem 1'e hem 2'ye gitmesi. Buradaki bir elemanın iki tane eşi varsa sorun teşkil ediyor. Şunu sileyim. Ama buradaki bir elemanın iki eşi olmasında hiçbir mahsur yok. İşte bu yapıya biz fonksiyon diyoruz. Bunları geçiyorum. Şimdi örnek bakalım. Şimdi şöyle bir ifade verilmiş. Aşağıdaki bağıntılardan hangisi, işte A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş. A'dan B'ye bir fonksiyondur denilmiş. Şimdi seçenekleri de açacağım. Şöyle liste şeklinde verilmiş bu eşleştirme işlemi.
Buradan bulmaya çalışacağız. Bir kere şuradaki eşleşmeyi şöyle düşünebiliriz. Ben az önce şema çizerek ele almıştım. Biz bunları şemaya dönüştürebiliriz. Ama şemaya dönüştürmeden de çıkarmak mümkün. Bu defaya has şuradaki ifadeyi A şıkkındakini şemaya dönüştüreceğim. Şimdi A kümesini çiziyorum. Şöyle. Burası A kümesi olsun. Şurası B kümesi olsun. Şimdi A kümesinin elemanları belli. 0, 1, 2. 0, 1, 2. B kümesinin elemanları da belli. A, B, C, D, E. A, B, C, D ve E olacak. Bu şekilde. Şimdi eşleşmelere bakalım nasıl yaşanmış. Bir A'ya gitmiş. Şuraya. Bir A'ya gitmiş. 0 B'ye gitmiş. Böyle. Sonra 2A'ya gitmiş. Şuraya. Sonra 0A'ya gitmiş. Bu şekilde. Şimdi biz fonksiyon olup olmadığını anlayacağımız zaman sadece birinci kümeye bakacağız. Fonksiyon olup olmamasına karar vermek için. İkinci kümeye hiç bakmaya gerek yok. Şu tarafa, bu tarafı karalıyorum. Bu tarafı. Bu tarafla işimiz yok. Yani sağ taraftaki kümeyle bizim işimiz olmayacak. Fonksiyon olup olmadığını anlamak istiyorsak. Fonksiyon olup olmadığını anlamak istiyorsak sol taraftaki kümeye bakacağız. Buradaki elemanları değerlendireceğiz. Şimdi değerlendirmemizi şöyle yapıyoruz. Bir kere kümenin bütün elemanları kullanılmalı ki hepsi kullanılmış. Bu açıdan bir sorun yok. Yani 0'da, 1'de, 2'de kullanılmış. Ama dikkat ederseniz 0 elemanı iki kez kullanılmış. 0'dan 2 tane ok çıkıyor. Buradan 2 tane çizgi çıkmış. Şuradaki eleman yani 0 elemanı iki kez kullanıldığı için bu ifade bir fonksiyon değil. Yani A şıkkındaki bir fonksiyon değil. Şimdi şurayı açayım tekrar. Bu şekilde tespit edebiliriz. Ama biz bunların hepsinin şemasını böyle tek tek çizemeyiz. Şu liste şeklinde verildiği zaman da anlayabilmeliyiz. Temel prensibimiz şu olacak. Liste üzerinden de kontrolünü yapabiliriz. Bizim kümemizin elemanları 0, 1, 2. Bunların tümü kullanılmalı. Tabi eşleştirmeler de birinci sıraya yerleşir. Birinci kümenin elemanları. Birinci sıraya bakacağız. Birinci sıradaki elemanlara. Şunu siliyorum. Birinci sıradaki elemanlarımız şunlar. 1, 0, 2 ve 0. Bunlara bakacağız. 0, 1, 2 kullanılmış mı, kullanılmamış mı ona bakacağız. 0, 1, 2 hepsi kullanılmış. Kullanılma açısından bir sorun yok. Birden fazla kullanılan var mı ona bakacağız. Şurada 0'ı görüyoruz bakın. 2 tane 0 var. Demek ki iki kez kullanılmış. Bu nedenle A şıkkındaki fonksiyon olmuyor. Bu şekilde tespit edebiliriz. Yani şöyle grafik çizmek zorunda değiliz. Şemasını çizmek zorunda değiliz. Şimdi gelelim ikinciye. İkinciyi bu şekilde liste üzerinden bulmaya çalışalım.
Bizim için önemli olan birinci elemanlar. Dikkat edersek iki elemanı iki kez kullanılmış ve sıfır elemanı da hiç kullanılmamış. Bu nedenle fonksiyon değil B şıkkı. C şıkkına bakalım. C şıkkına 1, 0, 2. 0, 1, 2 hepsi kullanılmış ve birer kez kullanılmış. Bu nedenle C şıkkındaki fonksiyon oluyor. Buradaki fonksiyon işte bu şekilde tespit edebiliriz. Ötekilere de bakalım. Şimdi birinci elemanlara bakıyoruz. Birinci elemanlar 0, 1, 2 olmalı. Sadece 2 var. 0 ve 1 yok. O nedenle bu da fonksiyon değil. Son şıkka bakalım. 1, 2, 1, 2, 0. Şimdi şöyle olmalı. 0, 1, 2 kullanılmalı. 0, 1, 2 hepsi kullanılmış. Bu açıdan sorun yok. Ama birler iki kez kullanılmış. Aynı şekilde ikiler de iki kez kullanılmış. Bu nedenle bu ifade bir fonksiyon değildir. Bizim fonksiyonumuz C şıkkındaki olacak. Şimdi başka bir soru bakalım. Şimdi diğer sorumuz bu. Şöyle verilmiş A ve B kümeleri. Aşağıdakilerden hangisinin tersi bir fonksiyon değildir demiş. Şimdi tersi dediği için ya da bulabiliriz ama başka bakalım. Neyse ya da tekrar dönelim bakalım. Bunun seçeneklerini açayım. Şimdi bu şekilde verilmiş ifade kümesi veriliyor. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin tersi bir fonksiyon değildir demiş. Şimdi bir ifadenin, bağıntının ya da fonksiyonun tersi şöyle tespit edilir. Buradaki elemanların sıraları değiştirilir. Sıralarını değiştirdiğimiz zaman ortaya çıkan yapı o bağıntının ya da o fonksiyonun tersi olur. Bizden hangisinin tersi fonksiyon değildir diye sorulmuş. Bize böyle sorulmuş. O halde öncelikle hepsinin tersini bulalım. Terslerini bulalım. Şöyle yazıyorum. Şunun tersi 1A, A1 yazacağız. Şöyle. B2, 2B yazacağız. Diğeri 3C, C3 yazacağız. Birincinin tersi bu. İkinciye bakalım. 2, 3, 3, 2. C1, 1C. AB, BA. Diğeri A3, 3A. Buradaki CB, BC olacak. Şurası 2, 1, 1, 2 olacak.
3, 2, 2, 3 olacak. D şıkkındaki. Şurası A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Bu D şıkkındaki. D şıkkındaki 3, 2, 2, 3 olacak. Şurası B, A, A, B olacak. Burası 1C, C1 olacak. E şıkkına da bakalım. Şimdi E şıkkındaki 1A, 1A, A1 olacak. Tersini alıyorum. Tersi böyle bulunuyor. BC, CB olacak. Şurası 3A, A3 olacak. Şimdi hepsinin tersini bulduk. Şimdi bizim aradığımız şey bu terslerinden hangisinin fonksiyon olup hangisinin fonksiyon olmadığı. Ama şöyle bir durum söz konusudur. Buradaki ifade, yani şu verilen fonksiyonlar A'dan B'ye tanımlanmıştı. A'dan B'ye tanımlanmıştı. Ama biz burada terslerini aldığımız için buradaki yapılar artık B'den A'ya tanımlanmış oluyor. Çünkü tersine çevirdik. A'dan B'ye gidiyordu. Artık B'den A'ya gidiyor tersleri. Tersleri B'den A'ya gider. Bu nedenle bizim birinci kümemiz B kümesi. B kümesi üzerinden işlem yapmaya çalışacağız. Yani buna göre inceleme yapacağız. B'den A'ya gidiyor çünkü. Şimdi temel prensibimiz şu. A, 2 ve C'yi arayacağız. Üçü de bulunmalı. Şuna bakarsak A şıkkına. A, 2, C. Üçü de var. Bu ifade fonksiyon. Bu fonksiyondur. A şıkkındaki fonksiyon. Çünkü birer kez kullanılmış. Ötekine bakalım. Burada 3 var. Şurada 3 var. 1 var. B var. Bizim kümemizin elemanlarından hiçbirisi yok. Bizim kümemizin elemanları A2C. Burada A2C'yi görmüyoruz birinci sırada. A2C olmadığı için işte B şıkkı bir fonksiyon olamaz. Yani B'den A'ya bir fonksiyon olamaz. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi ötekilere bakalım. Diğerlerine de bakalım. Şimdi bizim kümemiz B kümesiydi. B kümesi. A2C şurası yine fonksiyon değil. Bakalım tersi hangisi fonksiyon değildir demiş. Bu da fonksiyon olmayacak. Şuradaki fonksiyon oldu. Bu da fonksiyon değildir. 3B1 var. 3B1. Evet, 3B1. Bu da fonksiyon olmayacak. Çünkü bizim kümemizin elemanları 3B1 değil. Ama şöyle düşünülmüş olabilir. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin tersi B'den A'ya fonksiyon diye, B'den A'ya bir fonksiyon mudur diye sorulmamış. Şöyle de olmuş olabilir. Şöyle düşünülüyor olabilir. Çünkü bunların ikisi de B'den A'ya fonksiyon değil. Bu şekilde düşünürsek yanlış çıkacak. Şöyle olabilir. Bu ifadenin A'dan B'ye fonksiyon olup olmadığına bakalım. A'dan B'ye fonksiyonsa fonksiyon olarak kabul edebiliriz. Şimdi A'dan B'ye fonksiyon olması için 1B 3'ü içermeli. 1B 3'ü içeriyor. Bu nedenle fonksiyon diyebiliriz. Tabii şöyle yazayım ben yan tarafına. A şıkkındaki B'den A'ya bir fonksiyondu.
B'den A'ya. B şıkkındaki ise A'dan B'ye bir fonksiyon oldu. A'dan B'ye. C şıkkına bakalım. 3A, BC, 1, 2. Yine birinci kümeden ikinci kümeye tanımlanmış. Bu A'dan B'ye bir fonksiyon olacak. Diğerine bakalım. 2AC, 2AC buranın elemanları. İkinci elemanlar 3B1, 3B1 şuranın elemanları. Bu da B'den A'ya bir fonksiyon. Diğerine bakalım. ACA. Şurada iki tane eleman var. Birbirinin aynısı. Bu nedenle buradaki ifade, yani E şıkkındaki ifade bir fonksiyon olmayacak. E şıkkındaki fonksiyon değildir. Şimdi geçiyorum bunu. Şimdi bunu da geçelim. Şuna bakalım ya da. Şimdi buna bakalım. Şöyle denmiş. Kümeler verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi B'den A'ya bir fonksiyondur denmiş. B'den A'ya dendiği için şimdi birinci kümemiz bu küme olacak. Tanım kümesi dediğimiz küme. Yani bu kümenin elemanları üzerinden değerlendirme yapacağız. Fonksiyon ya da fonksiyon demeyeyim de bağıntı diyeyim. Fonksiyon olup olmadığını bilmiyoruz çünkü henüz. Şartımızı sağlıyorsa fonksiyon olacak. Bizim ifademiz bu sefer B'den A'ya tanımlanıyor. B'den A'ya doğru. O yüzden önce B kümesine bakacağız. Seçeneklere bakalım. Şimdi şöyle küçültüyorum. Aşağıdakilerden hangisi B'den A'ya fonksiyondur demiş. Bir kere B'den A'ya fonksiyon olması için şunların hepsini sileyim ben. Birinci kümemiz B kümesi. B kümesinin bütün elemanları, şuradaki elemanların tümü kullanılmalı. Bir kere en az 4 tane elemanı olmalı. Hepsi kullanılacağına göre. Yani A şıkkındaki fonksiyon olamaz. B şıkkındaki ve C şıkkındaki fonksiyon olamaz. Bunlar 2 ve 3 elemanlı zaten. Ama bizim kümemizin 4 elemanı var. Bu nedenle fonksiyon olamaz. Çünkü hepsi kullanılmamış. Ama istersek inceleyebiliriz. Mesela A'ya bakalım. A şıkkını incelediğimizi düşünelim. Şimdi burada 2 elemanı var. Kullanılmalı ama kullanılmamış iki elemanı. Birinci sıradaki elemanlara bakıyoruz tabii. Yanılgıya düşmeyelim. Birinci sıradaki elemanlar kontrol edilecek. Birinci sırada iki elemanı yok. O nedenle fonksiyon değil. Eğer ben bunun şemasını çizmek istersem A şıkkındakinin şemasını çizmek istersek şöyle çizeceğiz. B kümesini yazıyorum. 2, 3, 4, 5. A kümesini yazıyorum. O da 1, 2, 3 şeklinde olacak. Şimdi 1, 2'ye gidecek. B'den A'ya bu 1, 2'ye gidecek. Şöyle tanımlanmış. Evet böyle. 1, 2'ye 3, 5'e gidecek. 3 de 5'e, 3, 5'e gelecek böyle. Şimdi yapı bu şekilde verilmiş. Fonksiyon değil. Fonksiyon olmamasının, bizim istediğimiz nitelikte fonksiyon olmamasının nedenlerinden birisi bu B'den A'ya tanımlanmamış. A'dan B'ye doğru geliyor çünkü. B'den A'ya doğru gitmiyor. Bu nedenle istediğimiz yönde değil. Bu B'den A'ya değil, A'dan B'ye doğru gelmiş.
Bunun haricinde boşta eleman var. Fonksiyon olamaz o nedenle. A'dan B'ye doğru da baksak yine boşta eleman var. Yine fonksiyon değil. A şıkkındaki bu nedenle fonksiyon değil. Şunu siliyorum. Şunu siliyorum. Ötekine bakalım mesela. Aslında böyle çizmeye gerek yok ama 2 numaraya bakalım. Şimdi 2 numarada 1 1 ile eşleşmiş. Eşleşmelere bakalım. 1 buradan çıkmış, tekrar buraya dönmüş. 2'ye bakalım. 2 4'e gitmiş. Şimdi bu 2 bu 4'e gitmiş olmalı. Şöyle gitmiş olmalı. Böyle. Çünkü bu 2 belki o 4'e gitmiştir ama buradan başladığına göre hepsi buradan başlamış olmalı. 3 3'e gitmiş. Şimdi eşleşme böyle olduğu için bu da A'dan B'ye doğru tanımlanmış. Bizim temel prensibimiz şuydu. Birinci kümemiz B kümesi şu an. B kümesinin elemanları boşta kalmamalıydı ve B'den A'ya ilerlemeli. Yani ilerleme yönü şöyle olmalı. Ama terse doğru gelmiş. Bu tarafa doğru gelmiş. Bu da fonksiyon olamaz. Siliyorum şunu. Bir diğerine bakalım. 3, şu C şıkkına bakalım. Şimdi 1 3'e gitmiş. Yine buradan başlamış. Yani A'dan B'ye doğru tanımlanmış. Bir kere tanımlama yönü bile doğru değil bunların. Bu nedenle bu üçü fonksiyon değil. Diğerine bakalım. D şıkkındakine 2 1'e gitmiş. Eşlemelere bakalım. 2 1'e gidiyor. Böyle. Eşleme yönü şu. Şu 2 1'e gitti. 3 3'e gitmiş. Böyle. Böyle eşleşiyor. 4 3'e gitmiş. 4 3'e gidiyor. Şöyle. Sonra 5 2'ye gitmiş. Şuradaki 5 de 2'ye gidiyor. Fonksiyon diyebilir miyiz buna? D şıkkındakine. Fonksiyon mudur? Fonksiyondur çünkü birinci kümede hiç boşta eleman kalmadı. Bütün elemanlarda birer kez kullanıldı. Tam olarak fonksiyonun tanımı bu işte. Yönü de doğru. Yani B'den A'ya doğru tanımlanmış. Bu nedenle fonksiyon olacak. Doğru cevap D şıkkı. Ama biz şu E şıkkına da bakalım. E şıkkında nasıl bir problem varmış. 2 2'ye gidiyor diyor. Gitsin. 2 2'ye gidiyor. Sonra 3 3'e gidiyor demiş. 3 şöyle 3'e gitsin. Sonra 4 3'e gidiyor demiş. 4 3'e gidiyor. Tabii hem 3'ün hem de 4'ün 3'e gitmesinde bir mahsur yok. Bu fonksiyon olmayı engellemiyor. 5 5'e gider demiş. Şimdi 5 karşı tarafta 5 olmadığı için buradan çıkacak. Dönecek yine buraya gelecek. Bu nedenle fonksiyon değil. Bir kere küme kendi içinde eşleşmiş. Buradaki 5 elemanı kendi içinde eşleşmiş. Halbuki karşıdan bir elemanla eşleşmeliydi. Bu nedenle E şıkkındaki de bir fonksiyon olmayacak. Fonksiyonumuz D şıkkındaki olur. Başka örnek bakalım. Şimdi Şuna bakalım. Burada bir bağıntıdan bahsetmiş. Yani şu tür eşleşmelere biz bağıntı diyoruz. Bu bağıntılar bir takım özelliklere sahip olduğu zaman da fonksiyon adını alıyor. Şimdi bağıntı verilmiş bize, A'dan B'ye fonksiyon belirtmesi için hangi eleman çıkarılmalı demiş. Bir kere A'dan B'ye fonksiyon olması için buradaki 1, 2, 3 ve 4'ün kullanılması gerekiyor ve birer kez kullanılmalı. Biz birinci elemanlara bakıyoruz. 1 kullanılmış, 2 kullanılmış, 3 kullanılmış, 2 ikinci kez kullanılmış. Bakın burada ikinci 1, 2 var. İkinci 1, 2 var. Burada birincisi. Birinci kez, pardon şuradaydı. Yanlış yere yazdım. Birincisi burada. Birinci kez burada kullanılmış 2. Burada da ikinci kez kullanılmalı. Bu ikisinden birisini atmalıyız. İkisinden birisini atmazsak fonksiyon olamaz. İkinci kez kullanılmış çünkü. Devam edelim. Şuraya bakarsak 4 kullanılmış ama burada ikinci kez kullanılmış. Bu nedenle şu ifadelerden, onları da şöyle göstereyim. Yani buradaki ifade ve buradaki ifade birinci kez kullanılmış, ikinci kez kullanılmış. Diğerlerine bakalım. 4 birinci kez burada kullanılmış, ikinci kez burada kullanılmış. Şöyle ona da yazayım. Birinci kez burada, ikinci kez burada kullanılmış 4. Birinci sıralara bakıyoruz tabii. Şimdi iki kez kullanıldığı için bu elemanlar atılmalı. Yani şu iki turuncu ve iki tane yeşil elemanlardan birer tanesi mutlaka atılmalı. Biz seçenekler üzerinden bakalım. Seçenekler ne şekilde verilmiş onlara bakalım. Şimdi 2, 3, 2, 3, 4, 4. Bu atılırsa A şıkkındaki ifade bir fonksiyon olur. Tabii ikinci kısımlara da bakalım. Onu da es geçmeyelim. İkinci elemanlar 3 ve 4 olmalı. 3 ve 4 olmalı kesinlikle. İkinci elemanlar da her zaman 3 ve 4 olarak verilmiş. İkinci elemanlar açısından bir sorun yok. Bizim B kümemize gitmiş yani. B kümesine gitmesi gerekiyor. Bu olabilir. Demek ki doğru cevap bu. Ama ötekilere de bakalım. Şimdi 2, 3 atılabilir. 2, 4 demiş. Ama 2, 3 ve 2, 4'ü atarsak ikili bir eleman kalmaz. 2 hiç kullanılmamış olur. O nedenle B şıkkı olamaz. Şimdi 4, 3, 4, 4 demiş. Eğer bunların ikisini birden atarsak 2 yeşilliği 4'te başlayan kalmaz. 4 kullanılmamış olur. O nedenle bu da yanlış. Şimdi 3, 3, 4, 4 demiş. Biz 3, 3'ü atmamalıyız. Çünkü ondan zaten bir tane var. Onu atarsak içinde 3 geçen hiçbir eleman kalmaz. E şıkkında 2, 4, 3, 3 demiş. 3, 3'ü atamıyorduk. 3, 3'ü attığımız zaman üçlü bir şey kalmıyordu. O nedenle bu da yanlış olacak. Başka örnek bakalım. Şimdi Şunu da açıyorum. Şemalar üzerinden bakalım. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bir fonksiyon olarak tanımlanabilir diye sorulmuş. Fonksiyon olanı bulmaya çalışacağız. Şimdi şemalar üzerinden bulmak biraz daha kolay. Fonksiyon olup olmamasını. A şıkkına bakarsak fonksiyon değil. Çünkü hemen burada boşta elemanı görüyoruz. A elemanı boşta kalmış. Bu bir fonksiyon değil. Ötekine bakalım. Burada boşta eleman var. Bakın burada boşta eleman var. Burada da boşta eleman var. O nedenle B şıkkındaki de bir fonksiyon olamaz. Kaldı ki çift eşleşme de var burada. Burada da çift eşleşme var. O nedenle fonksiyon değil. Gelelim ötekilere. Diğerlerine. Şimdi gelelim diğerlerine. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu kümeye bakalım. C'deki ifadeye bakalım. Şimdi birinci kümenin bütün elemanları kullanılmış ve birer kez kullanılmış. Burada hiçbir problem yok. C şıkkındaki bu nedenle fonksiyon olacak. Bütün elemanlar birer kez kullanıldığı için. D şıkkına bakalım. Boşta eleman var. Fonksiyon olamaz. Şuradaki eleman da boşta. Bu nedenle yine fonksiyon olamaz. E şıkkına bakalım. Boşta eleman var. Bu nedenle E şıkkındaki de fonksiyon olamaz. Ama C şıkkındaki bir fonksiyondur. Bizim istediğimiz nitelikte olduğu için. Başka bir örnek daha bakalım. Geçiyorum bunu. Şöyle şemalı olanlar varsa onlara bakalım. Şuna bakacağım. Evet, şemalı olan yok. Biz şuna bakalım. Diğer soruya. Şimdi bu şekilde verilmiş. Fonksiyon olduğu söylenmiş ve görüntü kümesindeki elemanların toplamı kaçtır demiş. Biz fonksiyonu tanımlarken iki tane küme tanımlamıştık. Birinci kümeye böyle A, B diye yazmayayım da ismini yazarak ifade edeyim. Birinci kümeye tanım kümesi demiştik. Tanım kümesi. İkinci kümeye değer kümesi demiştik. Değer kümesi. Ama değer kümesinin içinde bir küme daha oluşuyordu. O da eşleşmeye tabi olan elemanların kümesi. Biz ona da görüntü kümesi diyorduk. Mesela az önce yaptığımız soruya bakarsak. Buradaki soru da tanım kümesi burası. A, B, C'den meydana geliyor. Görüntü kümesi, değer kümesi 1, 2, 3'ten meydana gelecek. Görüntü kümesi ise şurası. Bizzat eşleşmeye tabi olan elemanların kümesi. Onun içerisinde böyle boşta kalan elemanlar varsa onlar görüntü kümesinin içerisinde olmazlar. Böyle düşüneceğiz. Bunun içerisinde bir de görüntü kümesi olacak. Eşleşmeye tabi olanlar. Şimdi elemanlara bakarsak birinci kümenin elemanlarının 1, 2, 3, 4 olduğunu anlayabiliyoruz. 1, 2, 3, 4 olacak. İkinci kümenin elemanları 2, eksi 1, 4, 0. Şunları siliyorum.
Şöyle 2, eksi 1, 4, 0 şeklinde olacak. Şimdi 1, 2'ye gitmiş. Şöyle 2, eksi 1'e gitmiş. Bu şekilde 3, 4'e gitmiş. Bu şekilde 4 de 0'a gitmiş. Tabi buradaki bütün elemanlar kullanıldığı için hepsi kullanılabilir. Böyle bir durum da olabilir. Şurada kullanılan elemanların kümesine biz görüntü kümesi diyoruz. Görüntü kümesi. Bunun elemanlarının toplamı kaçtır demiş. Buradaki sayıları toplayacağız. Bizim elemanlarımızın toplamı 2 artı eksi 1 artı 4 artı 0 olacak. 2'den 1 çıkarırız 1. 4 ile toplarız. Sonucumuz 5 olur. İşlemin sonucu 5'tir.